Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir videoda daha birlikteyiz. Şu anda e, dönel kavşağa doğru yaklaşıyoruz. Evet, kasisten geçeceğiz. Minik frenle yavaşlıyoruz. Evet. Kamyonu gördük. Kamyon bizi gördü. Devam edelim. Çünkü kamyonun evet durması gerekiyor. Evet, burası tam dönel kavşak değil de kontrollü bir dönel kavşak. Evet, sol sinyali verdik. Şimdi dur yazısını görüyoruz. Evet. Durduk. Evet, burada sağdan gelen arabaları kontrol edeceğiz. Evet, önümüzdeki arkadaş gidemediği için bekliyoruz. Tekrar bakıyoruz. Şu anda müsait, önümüzde müsait ve devam ediyoruz. Evet, sağ sinyali verip tekrar buradan sağ aynadan yolu kontrol ediyoruz ve yolun sağına geçiyoruz. Evet. Sinyali kapatıyoruz. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız? Nereye gidiyoruz? Hasan Ali.
Rampa.
Evet, yokuş kalkış yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda sinyalimiz açık değil. Evet, burada oturan hoca diyecek ki size, evet, şu alanda ilerle, duralım diyecek. Duralım lafını duyunca sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Sakın unutmayın sağ sinyalinizi. Evet, gir içeri biraz daha. Evet, sağ sinyalle durduk. Tamam. Hemen kontrol ediyoruz. Vitesimiz birde mi? birde. Sol sinyali verdik mi? Verdik. Öndeki aracın kalkmasını bekliyoruz. O istop etti. Şimdi biz kavrama noktasını yakalayalım. Yakala kavrama noktasını. Evet, arabamızı hareket ettirelim. Tamam. Sinyalimizi kapatalım. Devam edelim. Sıra nereye geldi? Geri geri gelme alanına. Burada iki tane var. Evet, bu öndeki araç bir sonrakinde yapacak. Biz burada yapacağız. Yine burada neye ihtiyacımız var? Sağ sinyale. Sağ sinyali veriyoruz. Evet, üçgenin içinde durduk. Tamam. Geri vitese takıyoruz. Evet, sağ dikiz aynamızdan sağa bakarak paralel bir şekilde geri geliyoruz. Evet, çok güzel. Evet, gel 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 gel. Evet, gel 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 gel. Gel biraz daha. Evet, tamam. Bu şekilde ne yaptık? Geri gelme işlemini de yaptık. Şimdi vitesimizi bire aldık. Sol sinyalimizi verdik. Ve düz bir şekilde çıkıyoruz. Evet. Çıkalım sola. Öndeki araçtan dolayı çıkalım sola. Evet. Şimdi ikiye aldık.
Tekrar sağ sinyal ve sağ aynaya bakıyoruz. Araç var mı? Temiz. Evet, sinyali kapadık. Şimdi hocamız diyor otuz kilometre hıza çıkalım. Evet, ani fren alanına geldik. Hop. Dur. Evet, şimdi vitesimizi bire alıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Yumuşakça kalkışımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu hareketleri de yaptıktan sonra ikiye alıyoruz. Sinyalimizi kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Sınav başlangıç noktası aynı zamanda sınav bitim noktasıdır. Değil mi?
Evet hocam.
Orada sağ sinyalimizi verip sınavımızı bitireceğiz inşallah.